Kaç tane daha?
Bir tane de top var bak.
Tamam, şimdi karşıya geçin.
Bu, bu benim topum.
Bu,
Bu,
Kardeşine de ver. Hadi karşıya geçin, karşıdan.
bu senin topun. O benim topum.
bu İnsan topu.
Bakın şimdi şuradan atacaksınız, tamam mı? Hasan Talha bak çizginiz bu. Buradan oraya atacaksınız.
Ben en şunu. He?
Buradan buradan buraya gelin.
Ha.
Buradan atın ki yatağa gitmemiş olur. Hadi getirin topları. Bak şu şekilde.
Nasıl?
Bakın şöyle. Aa girdi.
Tamam.
Ama çıktı. Gelin buraya şimdi, yanıma gelin. Yavaş yavaş. Yavaş. Gel abinin yanına geç.
Benim toplayım almayın.
Tamam.
Tamam.
Tamam, almıyoruz hadi.
Ben şuradan alacağım.
Mihrimah sen de abinin yanına git.
Ben şuradan alacağım.
Hadi bakalım hanginiz topu atacak.
Ben şuradan alacağım toplayı.
Tamam hadi başlayın.
Çıkmış. Çıkmış.
Çıkmış.
Çıkmış mı ya? Bilmem ben.
Ha? Çıkmış hadi. Ben yapamıyorum.
Çıkmış.
Ben atarım sana geri. Tamam tamam sen al.
Hadi ata. Adam.
Aa çık. Mihrimah attı.
Ya.
Mihrimah.
Çak.
Çak. Çaktık. Oo çak.
Aa! Çak.
Hasan Talha da attı. Bire bir.
Bir, bir.
Hadi.
Ben sağ yani.
Ben ben burayı istiyorum.
Hayır.
Hayır.
Yaptım bak.
Ben kazandım.
Mihrimah attı.
Hadi. Ben açacağım.
Siyah burada.
Aa.
Siyah. Ay atamadım.
Atamadı.
Attım. Bir güzel.
Attı. iki iki.
İki.
Beş.
Ay.
Mihrimah yakından atıyor ama o da olmuyor.
Ne çıkmış?
Girmedi, girmedi, girmedi o zaman. Aa, Mihrimah kazandı.
Çak.
Çak.
Aa, ben de kes attım ama.
Mihrimah kazandı.
Evet.
Tekrar o zaman hadi tekrar baş.
Evet.
Aha bir daha top var orada. Mihrimah bir daha top var.
Ben alayım şunları da. O benim topumdu. O benim topumdu.
Tamam.
Ama topu yok.
Tam orada al Mihrimah.
Ben şimdi kırmızı topu atacağım.
Ne?
Yatağın altına attın sen.
Bak çok bak çok bak çok bak çok.
Aa.
Topu. Top mu vurdun orada?
Top mu arıyorsunuz?
Evet.
Aa, burada top. Ben buldum.
Nasıl top?
Bak.
Ben top.
Tamam şimdi gene atıyorsunuz hadi.
Ben bak top.
Bir tane daha kaldı topunuz.
Ben de top.
Ben kazandım.
Attı Mihrimah çak.
Çak.
Çaktı.
Ay, ama şunu çıkartacaksın yeniden atacaksın.
Hadi tam yeniden atın Mihrimah.
Bu olmadı şey. Ah, o ben en yüksekten atayım da. Huh. Hayır.
Buraya geldi top.
Ah, ayağını sattım sen takımda kardeş.
Şimdi bu taraftan atın.
Ah!
Buradan çekeyim.
Ah!
Ben kazandım.
Hiç şey olmadı ki.
Ben kazandım. Bin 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 bin.
Üstünde at. Ben üstünden koyuyorum aynı onun.
Bir
Wow, Mihrimah'a bak. Dört tane topu var Mihrimah'ın Hasan Talha.
anne ben kazandım.
Ve beş.
Sen.
Çak. Beş topu var Mihrimah'ın.
Anne dur.
Anne benim topumdan almış kardeşim. Hmm. Teşekkür edersin kardeş bana. Benim topumu almış kardeş.
Kızdın mı?
Ne? Ben de o zaman iki tane top atayım.
Az daha düşüyordun. Gitti top.
Ben orada top buldum. İki tane. Çabuk almayayım onları. Çabuk.
Hasan Talha giriyor. Yatağın altına giriyor arkadaşlar Hasan Talha. Aa, girdi Hasan Talha, yok oldu. Ay Hasan Talha gitti, Mihrimah gitti, yok oldu. Aa, yatağın altına girdi ve çıkıyor. Çıktı.
Ah, benim çok topum oldu artık. Ah, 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 kimse beni yenemeyecek. Ah, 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 ah. Hı? Tamam. Şimdi iki tane atayım. Şeysine. Uh.
Mihrimah da girdi, Hasan Talha yatağın altına girdi. Bakayım. <laughs> Mihrimah.
Anne ben daha çok.
Anne dur.
Ah.
Anne burada çok top var.
Çok toplar mı var? Al onları. Hadi topları alın onun altından.
Çok boyayacağım ben kardeşim.
Evet.
Benim topum çok olacak.
Anne bunu topu alsana.
Tamam, at bana.
Hangi topu? Ben ayırayım onu.
O kardeşinin topu.
Ben bunu aldım ama. Bir daha toplayayım da.
Buna top anne anne.
Şurada top buldum.
Top mu var aşkım?
Aa, bu da bebek var anne. Bu bir bebeğim.
Bebek.
Tamam, bebeği de getir.
Bu da benim şayım.
Top
Ay.
Aç.
Hepsini ayayım da benim çok şayım olsun da. Çok hızlı.
Aç.
Ana alsana. Bebeğim ağlıyor ben de.
Ver. Bebeğini ağlıyor mu?
Kardeş.
Ver hadi bebeğini bana ver. Tamam aldım ben bunu kucağıma ve e e yapacağım kucağımda.
Seninkini aldım. Ay.
E e yapacağım.
Şimdi ben farklı.
Ben de diyorum anneciğim.
Aa, ya.
Bay bay.
Anne. Kim bu yerse ben de uyayım onun evine. Hıça. Oo, düştüm. Kardeşimin kafasına düştüm.
Anne bak ben de bunu aldım.
Taban da mı oradaymış?
Bebeğim nerede?
Anne.
Anne bebeğim burada.
Şuraya koyayım da.
Sen bunu masa koydun.
Evet aşkım uyusun diye.
Tamam.
Yorulmuş.
Yoyulmuş.
Ben de ben de bırakayım.
Dam dam dam. Anne. Bizim ka bizim kovayımız ayrı ayrı da duracak. Kardeşimin abi. Şurada. Benimki abi. Şurada. Kardeşim atamayacak ki. Da uzaktan. Şuraya koyayım da. Ah, diyecek mi? Ha ha ha. Ben atacağım. Ben atacağım bu sayıyı. Kardeşimin aklına. Şunun altına bir şey koyayım da. Ben şimdi küçüğünü alayım da. Aa, büyük top. Hut.
Hop. Oo, yıktın ütü masasını. At tut tut Hasan Talha, atıyorum tut.
Tamam.
Tut. Hop. Hoppa.
Anneciğim.
Eyvah. <laughs> Ne oldu?
Anne ben de yardım işte.
<laughs> Hoş geldin.
Oh.
Ben bebeğim.
Wow.
Oh.
Ne yaparsın?
Ben şöyle kayamayayım.
Oh.
Ben şöyle kayamayayım.
Oh. Ben elli saniye attım anne.
Hmm.
Kaç?
Ben elli saniye attım. Anne ben her kadar saniye attım. Söyle bana. Her kadar sayı attım anne.
Ya.
Wow, Mihrimah düştü. <laughs>
Anne bana bak.
Bakıyorum aşkım.
Çok.
Ya.
Çok. Hop, gördün mü?
Evet gördüm.
En uzaktan attım.
Anne bak çok güzel burada.
Ana bak. Gördün mü? En uzaktan attım.
Çok.
Gördün mü?
Evet gördüm.
Çok. Çok. Aa, yani çok attım. Kocaman top. Seni kardeşim. Çok.
Tamam ben şu videoyu kapatıyorum.
Oha! Oha! Oha!
Videoyu kapatıyorum.
Sen kapıyorsun.
Lütfen. Kanala abone unutma. Bye bye.